Hocam. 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 Bir şey soracaktım da.
Sorma. Yeter, sormayın artık ya. Bir şeyi de kendiniz çözün. Koskoca doktorlarsınız. Uzman yazıyor isminizin önünde. Test sonuçları çıkana kadar da beni rahatsız etmeyin lütfen. Rica ediyorum.
Ne oldu?
Ne olacak? Yedim azarı geldim.
Niye ki?
Ne bileyim ben anlamadım ki.
Boş ver, Hekimoğlu bugün ayrı bir tatlı.
Ya çok tatlı, aşırı tatlı.
Doktor. İyi misin?
İyiyim.
Ne yapıyorsun?
Yatıyorum.
Görüyorum. Kalksana, ne yapıyorsun ya? Kalk.
Ya düşünmüyorum kalkmayı. İyi böyle.
Aman doktor, ritim bozulmasın.
Dert değil. Otelde ütületiyorum. Hayır o değil de. Benim de adım manyağa çıkacak senin yüzünden.
Ne oluyor? Hayırdır, niye geldin?
Çocuğun biyopsisini yaptım, haber vereyim dedim.
Arasaydın.
Ha, aradım.
Sessizdeydi. Herhalde duymadım.
Ne kadar oldu ilacını almayalı?
Boş ver, ne yapacaksın ya? İşine bak.
Merak ettim oğlum.
Ya doktor, işin gücün yok mu ya? Bana sarıyorsun. Git git. Ne yapıyorsan, yemeğe mi çıkacaksın asistanınla? Ne numaralar çevireceksen çevir.
Oğlum kabahat zaten senin merak eden de ya.
Ya şunu bileydin.
Gelin gelin. Size sabırlar diliyorum. Hocanız çünkü tam kıvamında.
Ah. Evet. Gençler, anlatın bakalım ne çıktı bahtımıza?
Orhan Hoca'dan biyopsi sonucunu bekliyoruz hocam.
Tamam, onun dışında.
Hiçbir şey. Yani uyuşturucu madde saptamadık. Ana negatif. Galyum taraması temiz.
Hematokriti kaç?
13. Yani böyle giderse al yuvarları yeteri kadar oksijen taşıyamayacak. Akciğerleri güzel güzel çalışırken çocuk nefes alamayacak. Hocam.
Hı. Ne? Heh. Ha, oldu mu? Evet, tamam hadi geliyorum. Oh! Ah. Ben çıkıyorum. Telefon açık, bir şey olursa ararsınız beni, tamam.
Çok erken değil mi ya? Yani Hekimoğlu'nun standartlarına göre bile.
Yani kendi standartlarına göre bile ekstra garip. O yüzden bir sıkıntı yok bence. Tamamdır.
Evet var bir şey. Ama yakında çıkar kokusu.
Geldi mi? Oldu mu akşam?
Geldi hocam, geldi. Veriyorum şimdi.
Aç, aç şu kutuyu hadi. Bak, isteyince oluyormuş.
Pes. Ne yaptın, ne ettin? Akşam olmadan getirdin değil mi ilacı? Ateş, farkında mısın? Bu ilaç seni kontrol etmeye başlamış.
Yanlış. Bu ilaç değil, bacağım. Maalesef bacağım neyi yapıp yapamayacağıma karar veriyor.
Topu topu bir gündür kullanmıyorsun bu ilacı. Ama iyice kabalaştın, agresifleştin. Neredeyse hastaların önünde küfür edecektin. Her zaman bahanen de hazır zaten. Ağrım var benim. Ondan sonra kaçıp gidiyorsun.
Tabii ya, ne güzel bahane değil mi? Hiç enfarktüs geçirmedim, bacağımdaki damar hiç tıkanmadı. Sinir hasarı oluşmadı, kaslar ölmedi. Ağrımıyor zaten. Ne ağrısı canım, uyduruyorum ben. Gıdıklanıyor, azıcık gıdıklanıyor bacağım. Bastonuma da bayılıyor kadınlar. Çok işe yarıyor kız tavlarken biliyor musun? Yavru köpeğin bile olmasından daha iyi.
Mesele sadece bacağın değil. Sen bu durumu suistimal ediyorsun. Günde kaç tane ilaç kullanıyorsun sen? 80 miligram falan mı kullanıyorsun?
Hayır. Durumu idare edecek kadar. Tabii bacağım ağrımadığı zamanlarda.
Seni işe aldığımda kullandığının iki katını kullanıyorsun.
Öyle mi? Sen de iki katı daha fazla sinirimi bozuyorsun.
Ateş, ben her zaman senin yanında olamam ve seni koruyamam. Görmüyor musun? Doktorlar, hemşireler, hastalar, herkes konuşuyor.
Ne konuşuyorlar acaba? Hı? Bu aralar ne kadar çok kilo aldığından bahsediyorlar acaba? Aslında yakışıyor. Bir iki kilo daha fazla alabilirsin bence.
Sen bu ilacı almadan bir hafta bile dayanamazsın.
Dayanırım. Dayanırım da. Ne yazık ki bir hafta boyunca acı çekmek istemiyorum.
Yok, kesinlikle dayanamazsın. Yani sen bir kere bu durumu suistimal etmeye başlamışsın artık. Bıraktığın andan itibaren ağrın böyle 5 katı, 10 katı artacaktır. Dayanamazsın net.
Maalesef. Bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz.
Dur dur. Öğrenebiliriz. Bir hafta ilaç almazsan eğer, bir hafta sana poliklinik yok.
Ben seviyorum polikliniği.
2 hafta, bir ay.
Anlaştık. Bir ay.
Hı hı. Anlaştık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.